Malişka, Ranbir'i tanıyorsun. Bunun olmadığını söyle.
Onlar haklı teyze.
Ah!
Dün gece otelde Ranbir sarhoştu ve parti bittikten sonra herkes gidince beni taciz etmeye çalıştı. Kahretsin.
Hayır baba, yalan.
Yalan. Yalan söylüyor. Çünkü oğlum bunu yapmaz.
Amca, her baba oğlunun namuslu olduğunu düşünür. Amca, inan bana. Oğlunun bunu yaptığından eminim. Dün gece ben de aynı oteldeydim ve olan her şeyi biliyorum. Dün gece Ranbir Malişka'yı odasına çağırdı ve oradan döndüğünde çok kötü durumdaydı. Çok ağlıyordu. Bir şunun haline baksanıza, şu morluklara bir bakın. Görüyor musunuz? Ne kadar da kötü durumda. Bunlara cevap verecek misiniz? Bunun adı taciz. Başka bir şey değil. Sizin ailenizde bunlar normal bir şey mi?
Hayır. Oğlum bunu asla yapmaz. Hayır, bu olamaz.
Ama teyze, hepsi benim başıma geldi. Teyze lütfen beni anlamaya çalış ne olur. Hepinizi çok sevdim. Ranbir'i de arkadaşım olarak gördüm. Bu yüzden beni makyaj odasına çağırdığı zaman hiç düşünmeden tek başıma gittim. Yani bunların olacağını hiç düşünmedim. Çünkü ona kendimden çok güveniyordum. Böyle bir şey olacağını düşünmedim.
Yeter. Ranbir benim oğlum ve onu çok iyi tanıyorum. Oğlumun bu kadar iğrenç bir şeyi yapmayacağını da çok iyi biliyorum.
Ama yaptı işte teyze. Bakın, bakın, baksana. Bunların hepsini o yaptı işte. Bunları kendi başıma yapmış olamam teyze, öyle değil mi? Söyler misin? Ranbir gerçekten çok sarhoştu. Hiçbir şey hatırlamıyor ama ben hatırlıyorum işte. Ben onun odasına asla gitmemeliydim ama benim hakkımda böyle düşündüğünü bilmiyordum ki teyze. Ne yapabilirdim? Herkes Ranbir'in çapkın olduğunu bilir. Hatta her günü farklı bir kızla geçiriyor, farkındayım. Ama bunu bana yapacağını hiç düşünmemiştim teyze. Hem de hiç düşünmemiştim. Ama aynısını bana da yaptı. Ben onun odasındayken bana göz kırpıyordu ve eğer hatırlarsa tabii benim çok güzel göründüğümü söylemişti ve bunun gibi birçok şey söyledi. Bir sürü saçma şeyler. Ve daha sonra da ondan kaçmaya çalışırken beni kendine doğru çekti ve gitmeme izin vermedi işte.
Rambir, Rambir, bugün gitmene izin vermeyeceğim. E sonra elimi sıkıca tuttu teyze ve göğsüne çekti. Bu gece bizim olacak. Ve ben de senin olacağım. İstediğini yapabilirsin. Gitmeme izin vermedi teyze. Hatta kendimi kurtarmak için ona tokat attım ama... Ama o hiç durmadı teyze. Oradan çıkmaya çalıştım ve beni sıkıca tuttu ve zorladı. Gerçekten çok, çok iğrençti.
Kapa çeneni yalancı. Yazıklar olsun sana. Bütün bunları bana yapan o. İnan bana hepsini o yaptı. Nasıl bu kadar her şeyi çarptırabiliyorsun? Sen de baban kadar utanmazsın. İnanamıyorum, her şeyi çarptırıyorsun. İnan bana hepsi uydurma. Efendim bakın, bütün bunları önceden planlamış. Bütün bunlar... Hadi baba, yani demek istediğim... Buna inanamıyorum.
Rambir, sen nasıl bu kadar çok yalan söyleyebiliyorsun?
Yalan söyleyen sensin. Her şey senin yüzünden.
Neden yalan söyleyeyim? Yani bir kızın bir erkeğe taciz ettiğini nerede gördün söyler misin?
Yalan söylüyor. Çünkü benim oğlum asla yalan söylemez ve asla böyle aşağılık bir şey yapmaz. Bunları kesin babasıyla planladı. Bunu neden yaptığını bilmiyorum ama yalan söylüyor.
Lütfen inan bana amca, ne olur. Lütfen şu halime bakar mısın bir lütfen. Benim kanıtlarım var. Ama ama kimse inanmak istemiyor. Herkese saygımı ve hatta güvenimi kaybettim şu an. Kendimi öldürsem daha iyi.
Hey!
Ne yapıyorsun lütfen?
Bırak onu, bırak.
Dur, ne
Bırak onu dedim.
Sakin ol.
Bırakın, bırakın dedim.
yapıyorsun?
Sakin ol kardeşim.
Kızım, ne yapıyorsun?
Tamam, sakin ol. Sakin ol, tamam geçti. Geçti artık.
Kendine hakim ol. Müfettiş, gördüğünüz gibi kızım çok masum. O hiçbir şey yapmadı. Kızım herkese güveniyor. Ona birçok kez bu kaporların göründüğü gibi olmadığını açıkladım. Ama her şey ortada. Bu kadını annesine eşit ve Rambir'i bir arkadaş olarak gördü. Ama ne oldu? Bütün onurumuzu çiğnediler. Müfettiş, siz de görüyorsunuz, ailedeki herkes Rambir'in böyle bir kötülük yapacağına inanmıyor. Ama ben sizlere ve ülkemin kanunlarına yeterince güveniyorum. Ama kesin serbest kalacak. Ne de olsa o ünlü bir futbolcu. Onlara adalet farklı işliyor.
Hukuk önünde herkes eşittir efendim. İster yol kenarındaki biri, ister bir yıldız.
Bay Ranbir, bizimle karakola gelmelisiniz efendim.
Bakın müfettiş, hepsi yalan, tamam mı? Ne derse desin her şey yalan. Güven bana, bu kadın büyük bir yalancı.
Dinleyin müfettiş. Abim dün gece otel odasında olanlar hakkında doğru söylüyor. Ona lütfen inanın. Benim abim yalan söylemez asla. Kardeşim bugün sabah bana her şeyi anlattı. Bu kız hikayeyi kendine çeviriyor.
Tamam, diyelim ki öyle olsun. Ona bir baksana. Bunları neden kendine yapsın ki? Düşündün mü hiç? Ve sadece ben değil, oteldeki herkes gördü. Ranbir'in odasından çığlık atarak çıktı. Yüzündeki izler, oteldeki herkes olaylara şahit.
Gerçekten mi? Peki ya abimin vücudundaki bu yaralar neyin nesi? He? Her şeyi kardeşinin yaptığını ispatlamıyor mu?
Evet, kesinlikle.
Baksana.
Delil de bu. Kız kardeşim kendini korumak için ona vurmuş olmalı. O yüzden yaralanmış olabilir yani.
Ha, kesin öyledir. Peki o zaman niye abim senin kardeşine el kaldırdı?
Çünkü kardeşimin istediğini yapmasına izin vermedi de ondan.
Lütfen, lütfen sessiz olun biraz. Bu yalanları dinlemek istemiyorum artık. Lütfen biraz doğruları söyleyin ne olur.
Bay Ranbir, hadi. Pandey, kelepçeleri ver.
Bence yanılıyorsunuz. İki tarafı da dinlediniz. O zaman hala neden onun tarafını tutuyorsun? Kız olduğu için mi?
Merak etmeyin efendim. Kimin ne yaptığına hukuk karar verecek. Pandey, kelepçeleri tak.
Müfettiş, bu yaptığınız çok yanlış. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Dünya beni tanıyor. Ben Ranbir Kapoor'um. Bugüne kadar hiçbir kıza saygısızlık etmedim. Böyle bir alçaklığı yapamam.
Hadi gidelim.
Lütfen beni dinleyin müfettiş. Lütfen dinleyin. O hiçbir şey yapmadı.
Mayma. Ona bir şey
Hadi hızlı
Müfettiş.
olmayacak.
olun hadi.
Sakin ol.
Ranbir. Ranbir. Korkma Ranbir. Baban sana bir şey olmasına izin vermez.
Anne merak etme, bir şey olmayacak.
Avukatı çağır, ben karakola gidiyorum. Merak etme oğlum. Birazdan avukatı alıp karakola geleceğim. Seni oradan kurtaracağım oğlum, tamam mı? Kurtaracağım.
Ne yapıyorsunuz efendim? Burası çok kalabalık. Keşke yan yolu kullansaydınız.
Efendim orası da çok sıkışık. Genellikle burası hep açık olurdu. Şimdi neden kapandı ki?
Acele et, acele et.
Tamam, sakin ol. Niye bu kadar heyecanlısın anlamıyorum. Birazdan trafik açılır, tamam mı?
Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun anlamıyorum. Bugün gerçekten çok büyük bir gün. Çok heyecanlıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.